Herkese merhabalar kıymetli arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sizlerle bugün dördüncü denememizi çözüyoruz. Yani deneme kampımızın dördüncü gününde yine sizlerleyiz. Değerli arkadaşlar, deneme kitabımız yine burada. Arkadaşlar yirmi tane coğrafya, yirmi tane tarih denemesi var içerisinde. Hem yukarıya hem açıklama kısmına bu kitabın linkini bırakıyoruz. Bu denemeyi mutlaka ama mutlaka çözün arkadaşlar. Yani daha önce de söylemiştim. Size işte paranız olsa da olmasa da bunu alın gibi bir şey söylemiyoruz. Zaten burada videoyu paylaşıyoruz. Ama ama hani şunu söyleyebilirim. Ya ben sınava hazırlansaydım bu denemeyi mutlaka çözerdim arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten soruları son derece kaliteli şekilde ele alındı ve son derece özenle yazıldı. Milli Eğitim Bakanlığı kaynakları, eski çıkmış sorular, çıkmış sorular derken sadece K P S S değil, K P S S, Ö A B T, E K Y S. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki soruların hepsini özenle hazırladığımızı bilin. Bunun dışında yapay zekayı kullandık. Yine bu soruları hazırlarken değerli arkadaşlar coğrafyayı da Enes Hocam çözüyor. Enes Hocam'ın zaten kanalında yine videonun en sonuna ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz kendinize, kendisine. Hadi o zaman başlayalım. Birinci soruya baktığımızda hayvansal gıdalar yemeyi yasaklayan ve savaşçılık duygusunu zayıflatan Maniheizm dinini kabul ederek Uygurların yerleşik hayata geçmesini amaçlayan Uygur Kağan'ı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi Uygurlarda üç tane önemli hükümdar bilmenizi istiyorum ben. Uygurların kurucusu, Uygurların en parlak dönemi, bunun dışında bir de Maniheizm dinini kabul eden hükümdarları kimdir? Kurucuları Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Kutluk Bilge Kül Kağan. En parlak dönemleri Moyençor dönemidir. Maniheizmi kabul eden hükümdarları ise Bögü Kağan'dır değerli arkadaşlar. E peki o zaman Maniheizm dinini kabul ederek Uygurların yerleşik hayata geçmesini amaçlayan Uygur Kağan'ı kim? E tabii ki burada yazan Maniheizmi kabul eden Bögü Kağan olacak. Bu da cevabımızı D seçeneği yapar. Peki Kutluk Bilge Kül Kağan kimdi? E Uygurların kurucusuydu. Peki Moyençor kimdi arkadaşlar? Uygurları en parlak dönemini yaşatan hükümdardı. Peki Mukan Kağan kim? iki bin on altı çıkmış K P S S genel kültür sorusudur. Bir de Göktürklerin kurucusunu sordu Ö A B T'de. İkisi de iki bin on altıda çıktı ama e, Mukan Kağan mı, Bilge Kağan mı tam e, Mukan Kağan mı, Bumin Kağan mı tam hatırlayamayacağım. Mukan Kağan iki bin on altı yılında soruldu ama arkadaşlar. Birinci Göktürk Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan hükümdardır Mukan Kağan. Onu da eledik. Peki Bilge Kağan kim? Arkadaşlar Bilge Kağan ise ikinci Göktürk Devleti'nde en parlak dönem olarak bilinmektedir. Ama dikkat etmekte fayda var. İkinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi kaynaklardan kaynağa değişiklik gösterebiliyor. Kimisi Bilge Kağan, kimisi Kapgan Kağan ele alıyor. Seçeneklerde hangisi varsa onu işaretlersiniz. Peki hocam, Bögü Kağan aracılığıyla Uygurlar Maniheizm kabul ettiler de ne oldu? Bu Maniheizm dini et yemeyi, kan akıtmayı, savaşmayı, süt ve süt ürünlerini yasaklıyor. E böyle olunca et yiyemiyorum, süt ve süt ürünlerini yiyemiyorum. Ne yiyeceğim ben? Taş mı yiyeceğim? Hayır. Ne yiyeceğim? Ot yiyeceğim. E ot yiyorsam o zaman tarım yapacağım. E tarım yapıyorsam ektiğim ürünün başında beklemek zorunda kalacağım ve yerleşik hayata geçeceğim. Yerleşik hayata geçince evler, tapınaklar, saraylar, mimari eserler ortaya koyacağım. Ve bu Maniheizm dininde resim yapmak ibadettir arkadaşlar. O yüzden fresk ve minyatür sanatları da yine Uygurlarda ilk defa görülmektedir Türk tarihinde. Cevabımız da D seçeneği dedik. Yola devam ediyoruz. Öğretmeni Abdülkerim'e bir zaman makinesi icat ettiğini ve Karahanlılar dönemine ışınlandığını düşün. Burada gördüklerini yaz ve sonra sınıfta bize anlat demiştir. Öğretmen de Abdülkerim'den nasıl şeyler istiyorsa. Sınıfta ödevini sunan Abdülkerim Karahanlılarla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisini verirse hata etmiş olur denmiş. Bakalım. İlk Türk İslam Medresesi olan Nişabur Medresesi'ni kurdular. Yanlış. Abdülkerim ne yapıyorsun hemen ilk bilgiden yanlış? Arkadaşlar ilk Türk İslam Medresesi Karahanlılar tarafından inşa edilen Semerkant Medresesi'dir. Semerkant Medresesi'dir değerli arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Nişabur Medresesi yanlıştır diyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Peki Nişabur Medresesi ne? Nişabur Medresesi Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesidir. Büyük Selçuklu'nun en önemli medreseleri ise Nizamiye medreseleridir. Tamam, cevabımızı bulduk ama diğer seçeneklere bakalım. İkili teşkilatı uygulamaları, Türkçeyi resmi dil ilan etmeleri ve Uygur alfabesini kullanmaları ulusçu yani milliyetçi olduklarının kanıtıdır. Doğru. Doğu Karahanlı Karahitaylılar, Batı Karahanlı ise Harzemşahlar tarafından yıkılmıştır. Doğru. Bu arada bu Harzemşahlar'da Moğolların Harzemşahları mağlup ettiği ve Otrar şehrini yakıp yağmaladığı olay Otrar faciasıdır. Harzemşahların Anadolu Selçuklularıyla yaptığı ve yıkılış sürecine girdiği savaş ise Yassıçemen Savaşı'dır. Bunlar da önemli. Karluk, Yağma, Çiğil gibi Türk topluluklarının birleşmesiyle kurulmuştur diyor. Ee, Karahanlı Devleti doğru. Kurucusu Bilge Kül Kadirhan, en parlak dönemi Yusuf Kadirhan dönemidir denmiş. Bu da doğru değerli arkadaşlar. Yine bir soru, bir sürü bilgimiz oldu bu soruda da. Geldim yeni soruya. Orhan Bey dönemine ilişkin yukarıda verilen teşkilatlanma hareketlerinden hareketle bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir denmiş. Peki Divan-ı Hümayun kurulmuş, tamam. Devlet meselelerini görüşüp karara bağlayacağımız yer. İlk vezir ataması yapılmış. Tamam, bak vezir-i azam ya da sadrazam demiyorum. İlk vezir ataması diyorum. Vezir ataması derse Orhan ama vezir-i azam yani sadrazam ataması derse birinci Murat diyeceksiniz. Yaya ve Müsellem adı ile ilk düzenli ordu kuruldu. Tamam. İlk vakıf teşkilatı kuruldu. Tamam. İlk defa iskan politikası uygulandı. Tamam. Peki bakalım.
Devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlanacağı bir kurum oluşturulmuştur. Neresi burası? Divan-ı Hümayun. Divan-ı Hümayun Orhan Bey döneminde kuruldu. Fatih'e kadar padişah başkanlık yaptı. Ama Fatih'ten itibaren sadrazam başkanlık yaptı. Ve aynı Divan-ı Hümayun arkadaşlar ikinci Mahmut döneminde ne oldu? Kaldırıldı. Yerine Heyeti Vükela yani nazırlıklar kuruldu. E bir doğru. İkiye bakalım. Sosyal devlet anlayışıyla hareket edilmiştir. Nereden anlıyorum ben bunu? E arkadaşlar bu vakıflar hayır kurumları değil mi? Evet. E ilk vakıf teşkilatı kurulmuş. Demek ki sosyal devlet anlayışıyla hareket edilmiş. Fetihlerde kalıcılık sağlanmaya çalışılmıştır. Nereden anlıyorum ben bunu? Arkadaşlar iskan politikası uygulanmış. Yani fethedilen bir toprağa gayrimüslim halkın bulunduğu ve Türk halkının bulunmadığı bir toprağa Türk ve Müslüman aileler yerleştirilmiş ki iskan politikası yerleştirme politikasıdır. Dolayısıyla fetihlerde kalıcılık sağlanmaya çalışıldığını da gösterir. bir iki üçün bulunduğu E seçeneği doğru cevabımız olacak. Müdara neydi? Görünüşte dost gibi geçinmeydi. İstimalet neydi? Hoşgörü politikasıydı. Yukarıdaki dizelerinin yanı sıra Risaletün Nusiye eseriyle bilinen on üçüncü yüzyılın büyük sufilerinden olan kişi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Benim bunda kararım yok. Ben bunda gitmeye geldim. Bezirganım malım çok, alana satmaya geldim. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüldedir, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim demiş. Kim demiş bunu? Yunus Emre demiş. Hangi eser eserinde? Risaletün Nusiye'de. Bak, Risaletün Nusiye. Yu yaz buraya, Yunusiye. Yunus Emre'ye aittir. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak. Peki A'da yer verilen Mevlana. Arkadaşlar Mevlana e, Fihi Mafi, Divan-ı Kebir, Mesnevi gibi eserleriyle biliniyor. Hacı Bektaş Veli'nin eseri neydi? Makalattı arkadaşlar. Bir de E seçeneğindeki Ahmet Yesevi önemli. Hocam Ahmet Yesevi neden önemli? Arkadaşlar Ahmet Yesevi'nin eseri Divan-ı Hikmet'tir. Ve Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet eseriyle Türklerin arasında İslamiyet'in daha iyi anlaşılmasını ve daha fazla yayılmasını sağlamıştır. Dolayısıyla arkadaşlar son derece önemlidir Divan-ı Hikmet eseri. Ve Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet eserinden dolayı Piri Türkistan ünvanını almıştır diyeceğiz. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Hacı Bayram Veli'yi yazmadım. Neden? Ya da söylemedim. Neden? Onun bilgilerini siz yazın lütfen yorumlara.
Üçüncü Murat döneminde Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında yapılan Meşaleler Savaşı'nda Osmanlı ordusu Özdemiroğlu Osman Paşa liderliğinde zafere ulaşmıştır. Bu savaştan sonra nokta nokta anlaşması imzalanarak doğuda en geniş sınırlara ulaşılmıştır denmiş. Osmanlı'nın doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma hangisi? E tabii ki Ferhat Paşa Anlaşması. Bak, doğuda en geniş sınırlar derse Ferhat Paşa diyeceksin. Ama batıda en geniş sınırlar derse Bucaş Antlaşması diyeceksin. E işte bakın, doğuda en geniş sınırlara ulaşıldığını herkes bilir ki. ÖSYM bunu sorunca herkes bilir. Burada ekstra olan nedir biliyor musunuz? Bunun üçüncü Murat döneminde Özdemiroğlu Osman Paşa komutasında Meşaleler Savaşı ile elde edildiğidir. O yüzden bu bilgilere dikkat ediyoruz. üçüncü Murat döneminde Özdemiroğlu Osman Paşa komutasında bakın ve Meşaleler Savaşı'ndan sonra biz Safeviler ile Ferhat Paşa Anlaşması'nı imza alıyoruz ve doğuda en geniş sınırlara ulaşıyoruz. O zaman kim vermiş doğru cevabı arkadaşlar? B seçeneğinde yer verilen Can doğru cevap vermiş. Peki Ahmet ne demiş? Bucaş Anlaşması demiş. Bucaş Anlaşması dördüncü Mehmet dönemindedir. Batıda en geniş sınırlara ulaşılmıştır. Peki Barış bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması demiş. bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması Kanuni dönemindedir. Avusturya ile yapılan ilk anlaşma olmasının yanı sıra Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı ve Orta Avrupa'ya karşı protokol üstünlüğünü kabul ettirmiştir arkadaşlar. bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması'yla. Peki Ela demiş ki Amasya Anlaşması. Amasya Anlaşması bin beş yüz elli beş yılında Osmanlı ile Safeviler arasında yapılan ilk yazılı anlaşmadır ve yine Kanuni dönemindedir. Betül Bahçesaray Anlaşması demiş. Arkadaşlar Bahçesaray Anlaşması bin altı yüz seksen bir yılında Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk anlaşmadır. Bazen sorular Bahçesaray Anlaşması demez, Çehrin Antlaşması der. Buna da dikkat ediyoruz. E yine bir soru, bir, iki, üç, sekiz tane bilgi arkadaşlar. Yani çok güzel. Devam edelim. Ünlü Fransız düşünürü Montesquieu, Türklerin imparatorluğu şu sıralarda Bizanslıların eskiden düştüğü zayıflık derecesindedir. Ancak daha uzun süre yaşamaya devam edecektir. Çünkü toprak ele geçirme isteğiyle Osmanlı Devleti'ni tehlikeye atacak imparatorlar bulunsa bile Avrupa'nın tacir ülkeleri çıkarlarına öylesine bağlıdır ki hemen Osmanlıların yardımına koşar demiştir. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyor. Diyelim ki Osmanlı Devleti ile Rusya savaşacak ama burada bulunan İngiltere ve Fransa kendi çıkarlarına o kadar bağlılar ki Rusya Osmanlı'dan toprak almasın diye hemen Osmanlı'ya yardıma giderler diyor. E arkadaşlar, Osmanlı Devleti yukarıda ifade edilen durumu aşağıdaki politikalardan hangisini uygulayarak kendi çıkarları doğrultusunda kullanmıştır? Siz olsaydınız Osmanlı yerine ne yapardınız burada? E denge politikasını uygulardınız. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bu politika ilk defa arkadaşlar Napolyon Bonaparte'ın yani Fransa'nın Mısır'ı işgalinde uygulanmıştır. Fransa'ya karşı İngiltere ve Rusya Osmanlı'nın yanına gelmiştir. İlk defa orada denge politikasını uyguladık. Dolayısıyla bu politika önemli ve bu soruda son derece güzel bir soru. Bu soruda arkadaşlar Fransız düşünürü Montesquieu'nun ifadelerini de Milli Eğitim Bakanlığı kitabına yazmışlar. Tabii tam olarak böyle değil ama bunu yazmışlar yani Milli Eğitim Bakanlığı kitabına adamlar. Haliyle bu önemli. Peki iskan neydi? Yerleştirme politikasıydı. Fetihlerde kalıcılık sağlar, Anadolu'da huzur ortamının korunmasını sağlar. Aynı zamanda ben göçebe bir aileyi iskan ettirdiğim yerde yerleşik hayata geçirdiğim için tarım yaptırıyorum, üretim artar. E, tarım yapınca vergi alıyorum, vergi artar. Dolayısıyla iskan politikasının karı çoktur. İstimalet politikası hoşgörü politika-, politikasıdır. Ve Osmanlı Devleti Balkanlarda fetih yaptıktan sonra oradaki halkların dinine, diline, ırkına müdahale etmiyor. Onları hoşgörüyle idare ediyor. O yüzden istimalet politikası da fetihlerde kalıcılık sağlar, önemlidir. Peki iaşecilik neydi arkadaşlar? İaşecilik Osmanlı Devleti'nde hazineyi en dolu tutma çabasıdır. Peki Osmanlı'da iaşeciliği en iyi uygulayan kim? Hoca yanlış yaptı. İnanamıyoruz. Zeki Hoca yanlış yaptı arkadaşlar. Şimdi düzeltiyorum. Flash flash flash. Zeki Hoca'nın da kafası gitmiş yorgunluktan hep. Beni çok yoruyorsunuz. Bir sürü dersim vardı, geldim bir daha deneme çekiyorum. Şimdi arkadaşlar iaşecilik, fiskalizm ve gelenekçilik. Bunların üçüne de değinelim. İaşecilik neydi? İaşecilik istendik fiyatta, istendik miktarda ve istendik kalitede mal bulundurmadır. Aynı zamanda arz talep dengesini de sağlamadır. Hocam ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Bak, iaşecilikte üç tane i var. İstendik fiyatta, istendik miktarda, istendik kalitede mal bulundurma ve arz talep dengesini sağlama. Fiskalizm ne? Fiskalizm hazineyi en dolu tutma çabasıdır. Peki fiskalizmi en iyi uygulayan padişah kim? Tabii ki Yavuz Sultan Selim. Gelenekçilik? Gelenekçilik de arkadaşlar mevcut dengeleri koruyarak kıtlığı engelleme politikasıdır. Tamam. İaşecilik neymiş arkadaşlar? Arz talep dengesini sağlamaymış. Aynı zamanda çıkmış sınav sorusu zaten yanılmıyorsam iki bin yirmi dört. Merkantalizm neydi? Merkantalizm de zenginliğin toprakla değil de değerli madenlerle ölçüldüğü ekonomik bir sistemdir. Peki merkantalizm politikası ya da ekonomi politikası bizim işimize yarar mı Osmanlı olarak? Hayır. Osmanlı maden zengini değildir. Osmanlı toprak zenginidir. O yüzden bu merkantalizm zenginliğin değerli madenlerle ölçülmesi ya, bu Osmanlı için nedir? Kötüdür arkadaşlar. Avrupalı devletler coğrafi keşiflerle gittikleri yerlerden çaldılar bakırı, gümüşü, altını, sonra merkantalizm uyguladılar. Osmanlı Gümüş zengini, altın zengini bir devlet değil, toprak zengini bir devlet. O yüzden cevabımız Ceyhan. Zeki Hoca da yanlış yaptıktan sonra devam ediyoruz. Balkan Savaşları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez denmiş. Net bir bilgi sorusu. Bakalım. A'da diyor ki Hamidiye kruvazörü ile pek çok Yunan gemisine karşı başarıyla mücadele etmesinden dolayı Hamidiye kahramanı unvanı verilen kişi Rauf Orbay'dır. Doğru ve muhtemel soru adayıdır. Aynı Rauf Orbay Mondros'u da imzalıyor. Aynı Rauf Orbay'ın eserinin adı Cehennem Değirmeni. Sorusu gelebilir, dikkat ediyorsunuz. Edirne müdafi olarak bilinen kişi Şükrü Paşa'dır. Doğru. Edirne'nin savunucusu unvanını almıştır Şükrü Paşa. Hatta diyor ki eğer diyor düşman hattımızı geçerse ve biz Edirne'yi kaybedersek benim diyor cesedimi gömmeyin. Beni şehit kabul etmeyin diyor. Kurtlar kuşlar etimi çeke çeke yesinler diyor. Ama Edirne'yi kurtarabilirsek ve ben şehit düşersem o zaman kefenim sabunum çantamdadır diyor. Beni gerekli şekilde defnedebilirsiniz diyor. İşte bu sözleriyle tabii ki Edirne müdafi kimdir? Şükrü Paşa'dır. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti birden fazla cephede rakiplerine diş geçirememiş ve mağlup olarak Londra Antlaşması'nı imzalamıştır. E bakalım arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı bir tarafta, Osmanlı'nın karşısında kimler var? Büyüsek de Osmanlı'yı yesek diyenler var. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Büyüsek de Osmanlı'yı yesek. E tabi Osmanlı birden fazla cephede savaştığı için ne oldu? Yenildi. Peki ilk saldıran kim? Karadağ. Peki en fazla pay alan kim? Bulgaristan arkadaşlar. Bulgaristan'ın en fazla pay alması neye sebep oldu? İkinci Balkan Savaşı'na sebep oldu. İkinci Balkan Savaşı'nda kime saldıracaklar? Bulgaristan çok fazla toprak aldığı için ona saldıracaklar. Peki İkinci Balkan Savaşı'ndaki devletleri nasıl kodlayacağım? Yürüsek de Bulgaristan'ın üstüne gitsek. Peki neymiş bu? Bak, Birinci Balkan Savaşı büyüsek Osmanlı'ya karşı, İkinci Balkan Savaşı yürüsek Bulgaristan'a karşı. Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ. E o zaman arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda olan devlet kim? Tabii ki Romanya. Peki hocam Birinci Balkan Savaşı'nda ben nereleri kaybettim? Birinci Balkan Savaşı'nda sonra ben imzaladığım Londra Anlaşması'yla, Londra Anlaşması'yla ki bu bilgi doğru, Badem Selanik'i kaybettim. Batı Trakya, Arnavutluk, Doğu Trakya, Ege Adaları, Makedonya. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devleti oldu Birinci Balkan Savaşı sonrasında. Bunun dışında arkadaşlar, ama burada Doğu Trakya'da kaybedilmiş hocam. Evet, tam bu İkinci Balkan Savaşı var ya bakın. İkinci Balkan Savaşı sırasında Osmanlı şurada duruyordu. Bütün bu devletler Bulgaristan'a saldırınca Osmanlı da hemen yanaştı. Doğu Trakya'yı aldı çekildi. Doğu Trakya neresi hocam? Doğu Trakya, Arkadaşlar Tekirdağ, Edirne, Kırklareli'dir. Yani tektir. Tamam mıyız? Doğu Trakya tektir. Tekirdağ, Edirne, Kırklareli. Peki hocam birinci Balkan Savaşı'ndan sonra yani e, Londra Anlaşması'ndan sonra bizim sınırımız ne oldu? E bu kadar toprağı kaybedince haliyle bizim sınırımız Midye, Enes hattı oldu. Ama ikinci Balkan Savaşı sırasında Doğu Trakya'yı geri aldık hocam. Evet. ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra bizim sınırımız Meriç Nehri oldu. Bence Balkan Savaşları'nı özetlemiş olduk. Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda Osmanlı Devleti'nin yeni sırrı, yeni sınırı Midye Enes hattı İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Meriç Nehri olmuştur. Bu ifade de doğru. Balkan Savaşı'nın Birinci Balkan Savaşı'nın suçlusu olarak görülen Kamil Paşa hükümetinin devrilerek yerine Mahmut Şevket Paşa hükümetinin kurulduğu hükümet darbesi Çırağan baskınıdır demiş. Yanlış. Çırağan baskını ikinci Abdülhamid'i tahttan indirip beşinci Murat'ı yeniden tahta geçirmeyi amaçlayan başarısız darbe girişimidir. Burada Birinci Balkan Savaşı'nın suçlusu olarak görülen Kamil Paşa hükümetinin indirilmesi ve Mahmut Şevket Paşa hükümetinin kurulmasını ifade eden ve bunun gerçekleştirildiği hükümet darbesi, bak dikkat et, padişah darbesi değil, hükümet darbesi Babı Ali baskınıdır arkadaşlar. Neymiş? Babı Ali baskınıdır. Ya hocam burada neden böyle bir darbe girişimi oldu? Yani Babı Ali baskını neden yapıldı ve hükümet darbesi neden oldu? Hocam çünkü Kamil Paşa hükümeti Edirne'nin geri alınmasına karşı çıkıyor. O yüzden İttihatçılar da Kamil Paşa'yı indirip Mahmut Şevket Paşa'yı getiriyorlar. O yüzden burada hata yapılmıştır. Cevabımız E seçeneği olacak. Peki devam edelim. Birinci T B M M içerisinde siyasi birliği sağlayabilmek amacıyla siyasi partilere yer verilmemiş, meclis içerisinde farklı düşüncelere sahip olan kişiler gruplar kurarak bu düşüncelerini dile getirmişlerdir. Aşağıda verilenlerden hangisi birinci T B M M içerisinde yer alan gruplardan biri ı-ı, değildir diyor. Bakalım. Yeşil Ordu. Arkadaşlar Yeşil Ordu Çerkez Ethem yanlılarına verilen isimdir. Halk Zümresi. Bunlar da daha çok Rusya'daki sosyalizmi isteyenler. Tesanüt İttihatçıların devamı niteliğinde olanlar. Müdafaa-i Hukuk da Mustafa Kemal Paşa'nın kurdurduğu ve Mustafa Kemal Paşa yanlılarından oluşan gruptur. Fakat Ceyhan seçeneğinde yer verilen Felah-ı Vatan grubu birinci T B M M'de değildir. Felah-ı Vatan grubu Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ndedir. Ya hocam nasıl? Ya hocam bak şöyle ben sana hatırlatayım. Sivas Komutanlar Toplantısı'nda Mustafa Kemal Paşa Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne gidecek olan milletvekillerinden ne istedi? Beni meclis başkanı seçtirin dedi.
Aynı zamanda Müdafaa-i Hukuk adında bir grup kurun son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde dedi. Ama Rauf Orbay liderliğinde bu adamlar korktukları için ne yaptılar? Felah-ı Vatan grubunu kurdular. Müdafaa-i Hukuku kuramadılar. Hatta Mustafa Kemal Paşa müdafaa-i hukuku kurmak yerine Felah-ı Vatan'ı kurdukları için ve bu Felah-ı Vatan adını da Vahdettin'in konuşmasından dolayı bu gruba verdikleri için oraya giden milletvekilleri, yani müdafaa-i hukuk yerine Felah-ı Vatan'ı kuranlar imansız idiler, cebin idiler, cahil idiler diye onları eleştiriyor. Dolayısıyla Felah-ı Vatan grubu birinci T B M M içerisinde değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış politikasına ilişkin yukarıda verilen açıklamalar ile aşağıdaki olaylar eşleştirildiğinde hangisi eşleştirme dışında kalır denmiş. Türkiye Cumhuriyeti'ne ait gemi ile Fransa'ya ait geminin çarpışması üzerine yaşanan gerginliktir. Ne bu? Bozkurt Lotus olayı. E, Bozkurt Lotus olayında bizim haklarımızı savunan kişi kim? Adalet Bakanı olan Mahmut Esat Bozkurt arkadaşlar. E, Bozkurt Lotus olayını ne yaptım? Eledim. Bunun da yanına A yazdım. Bulgaristan'da bulunan Türk mezarlarının yağmalanması üzerine yaşanan gerginliktir. Ne bu? Razgrad olayı. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da eledim. Buna da D yazdım yanına. Fransızlara ait demiryolu şirketinde çalışan Naci Bey'in Türkçe konuştuğu için işten çıkarılması sonucunda oluşan gerginliktir. Vagonlitz olayıdır bu arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da B yazdım. Bunu da eledim. Aynı zamanda bizim burada Naci Bey'in işten çıkarılmasına karşın büyük bir tepki göstermemiz bizde ulusal bilincin, dil bilincinin geliştiği olarak yorumlanabilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu bir din meselesi değil, dil meselesidir dediği olaydır. Arkadaşlar bakın. Ezan ilk defa Hafız Rıfat Bey tarafından Fatih Camii'de Türkçe okunuyor ve bunun üzerine ve bunun üzerine e, Bursa'da bir takım olaylar meydana geliyor. Mustafa Kemal Paşa bunun üzerine Bursa'da yaptığı konuşmada değerli kardeşlerim bu bir din meselesi değil, bu bir dil meselesi diyor. Dolayısıyla Bursa olayını da eledik. Ne kaldı? Nasturi ayaklanması kaldı. Nasturi ayaklanması İngilizlerin kışkırtmasıyla Hakkari ve civarında çıkan bir ayaklanmadır. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Yine bir soru bir sürü bilgiyi öğrendik. Çok seviyorum bu sorumu. Alman general bu resim dahiyane siz mi yaptınız diyor Pablo Picasso'ya. Pablo Picasso da hayır ben değil, siz yaptınız diyor Alman generale. Arkadaşlar bakın bu eser Guernica eseridir ve bu eser Kübizmin lideri olarak görülen Pablo Picasso'ya aittir ve İspanya İç Savaşı'nı anlatır. İspanya İç Savaşı'nda Almanya, İtalya gibi faşist ülkeler milliyetçileri desteklerken e, e, Rusya gibi yani S S C gibi, S S C B gibi devletler de milliyetçilerin karşısını desteklemiştir. O yüzden Alman general bu resim daha yani siz mi yaptınız deyince Pablo Picasso'ya hayır ben değil bunu siz yaptınız. Çünkü buradaki iç savaşın sebebi sizsiniz diyor. Hangi eser için? Guernica eseri için. Aynı zamanda Pablo Picasso kübizmin lideridir bakın. Sürrealizmin lideri, gerçeküstücülüğün lideri Salvador Dali'dir. Onu sordular. Ama bunu hala sormadılar. Sorabilirler mi? Bence sorabilirler. Videoyu bitirmeden önce denememizi yine sizlere hatırlatayım. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Aynı zamanda hala tarihim kötü diyorsanız arkadaşlar gözünüzü seveyim. otuz günde tarih videoları var. Hemen açın onları izleyin. Tarihi fullleyin bitirin. Bitti gitti. Eğitimle kalın. Hoşça kalın.